Birgül Çiçek kanalına hoş geldiniz. Geçen gün buzluğa sarıp da koyduğum gül şeklinde çok kolay kıvırarak hemen koyduğum böreklerimi çıkardım. Sosladım. İçine hiç sos koymadım çünkü. Bir kaşık un, çok az sirke, bir miktar sıvı yağ, bir soda. Sosladım bu şekilde, içine batırıp çıkardım. Başka bir kağıdın üstüne koydum. Sonra buraya dizdim. Üzerine tereyağı bir miktar sürdüm. Erittim. Susam, yumurta çok az sürdüm ve pişirdim. Harika oldu, muhteşem oldu. Pufur pufur kabardı. Gördüğünüz gibi. Devamı pişiyor. Torunumun doğum günü için.